Evet arkadaşlar, bugün dönüşüm matrisini bulma yöntemleri nelerdir onlara bakacağız. Burada üç tane yöntem vereceğiz. Birisi standart baz vektörleriyle, ikincisi verilen giriş çıkış vektörlerinden, bu vektör çiftlerinden denklem sistemi kurarak, üçüncüsü ise sözel ifadelerde bileşenlerin katsayılarını kullanarak. Hepsini şimdi tek tek göstereceğim. İlkine bakalım. Standart baz vektörleriyle e, bulmayı söylüyor. A dediğimiz şöyle y eşittir ax derken bu A matrisini bulmamız için standart baz vektörleri diyor. Bu nasıl bir şey? Diyelim ki bizim T dönüşümümüz R e, kare uzayından R küpe götürsün. Üç boyutlu uzaya götürsün. O zaman biz diyeceğiz ki A eşittir T'de E bir, T'de E iki. Bunu neden yapıyoruz? Niye ikiye kadar? Çünkü giriş vektörleri ikiye kadar. O yüzden burası beş olsaydı E bir, E iki, E üç, E dört, E beş diye gidecektik. Peki şimdi o zaman şöyle bir örnek yazalım. E, X, Y eşittir iki x artı Y, üç x eksi Y. Şimdi burada şöyle gösterelim. Burası giriş yeri. Aslında şurada çok kısa bir şey göstereceğim. Bu ne demektir? Aslında lineer dönüşüm ne? Biz fonksiyonları biliyoruz. Fonksiyonlarda bir x girdiğimiz oluyor. Daha sonra burada katsayılarımız oluyor. Mesela biz burada x yerine üç yazdığımız zaman f üç eşittir altı çıkıyor. Yani üçü yazıyoruz, altı çıkıyor. Aynı şekilde burada da bir t dönüşümü var. Biz bunu artık dönüşüm diyoruz. Fonksiyon demiyoruz. Burada vektörleri sokuyoruz bu, bu fonksiyonun içerisine. Burada da vektörler çıkıyor. Bazen iki boyutlu e, uzaydan üç boyutlu uzaya götürüyor vektörleri. Sadece e, fonksiyonlarla e, çok benzediği bunun. Şöyle e, buradaki a dediğim şey o zaman burada ne olabilir? Buradaki a dediğim şey buradaki fonksiyonun kuralları olabilir aslında. O yüzden biz a'ya dönüşümün matris temsili diyoruz. Yani biz a'ya göre şekilleniyor giren e, vektörler. A ile çarpılıyor. Daha sonra oluşuyor yeni vektör. Mesela şunlar bizim girdiğimiz oluyor. X normal giriş vektörümüz oluyor. Bu A, A ile çarpılıyor. Anne şuradaki gibi. Şurada da öyle değil mi? Şurada x giriş vektörümüz. Buradaki iki de A. Şurası da sonucumuz. Fx o zaman f üç altıya nasıl eşit? İşte burası da böyle. Evet. Şimdi burada birinci bileşen. Bakın burada da birinci bileşen. İkinci bileşen, ikinci bileşen, üçüncü bileşenler yok ikisinde de. Bu ne demek? R kareden almış, R kareye götürmüş demek. O zaman tabii ki biz bunu bu şekilde A'yı bu şekilde bulacağız. Yapalım o zaman. Buraya göre T'de A eşittir T'de E bir. E bir neydi? E bir bire sıfır. E iki ne? E iki de sıfıra bir.
Şimdi buraya koyalım biz onu. Şöyle. T'de E bir, T'de E bir, T'de E iki. Bu bizim A matrisimiz. Şimdi devam edelim. T'de E bir dediğim şey bire sıfırdı. Birinci bileşen, ikinci bileşen. Şöyle T'de bire sıfır. Sonuç nereye gider? Bakın. Burada birinci bileşen ne şekilde tanımlanmış? Birinci bileşenin iki katı, yani şuradaki birinci bileşenin iki katı artı ikinci bileşen. Tamam. Birincinin iki katı iki çarpı bir artı ikinci. Şimdi ikinciye geçiyorum. İkinci bileşenimi yazmaya, şurayı yazmaya. Birincinin üç katı eksi ikinci. Yani şu birincinin üç katı eksi ikinci. Aynısını bir ve sıfıra uyguluyorum. Birincinin üç katı eksi ikinci diyorum. Yani üç çarpı bir eksi sıfır. Bu ne? T'de E bir. Şimdi T'de E ikiyi bulalım. Bu da sıfıra bir. Bu da ne olur? Birincinin iki katı artı ikinci. Birincinin iki katı artı ikinci. Virgül. Birincinin üç katı eksi ikinci. Birincinin üç katı üç çarpı sıfır eksi ikinci. Şimdi şurada şunu görmemiz lazım. Birinci dediğim, ikinci dediğim. Yani birinci bileşen, ikinci bileşen. Birinci bileşen, ikinci bileşen. Şimdi bunları hesaplayalım. T'de bire sıfır eşittir iki. Şuradan da üç gelir. ikiye üç diye çıkıyor. T'de sıfıra bir. Bu da bire eksi bir çıkıyor. Bu ne demek oluyor? Gelip buraya yazdığımız zaman şöyle A dediğim şey aslında T'de E bir dediğim şey ne? Artık T'de E bir dediğim şey burası ve sonucu da burası. ikiye üç. Şöyle büyük bir şey yapalım. Daha sonra da bire eksi bir. Şimdi bunu temize çektiğim zaman artık A matrisinin ne olduğunu gördüm. Şöyle bunu alalım, hop şuraya yazalım. A matrisi eşittir. Bunların, bunlar sütun vektörleri olduğu için sütun şeklinde yazacağım. ikiye üç. İkinci sütunum bire eksi bir. Ben burada standart baz vektörlerini kullanarak A matrisimi buldum. Yani şöyle. Özet geçecek olursak A matrisini bulmak için bu lineer dönüşümün içerisine standart baz vektörlerini koyuyorum. Standart baz vektörleri R küpte nedir mesela? R küpte standart baz vektörleri bir sıfır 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 bir sıfır bir matrisi, işte bir matrisin sütunlarının parçalanmış hali. Burası da sıfır sıfır bir. R küpün standart bazı budur. İşte R kareninki sadece ikili olandır. Yukarıda gösterdiğimiz bir sıfır, yani şu R karenin standart bazları da şöyle gösterelim. bire sıfır, sıfıra bir.
Biz bu dönüşümü hangi uzaydan alıyorsak o uzayın sayısı kadar dönüşümün içerisine standart bazları yazarız. Biz burada R kareden aldığımız için dönüşümü E bir, E iki dedik. ikiye kadar. üç olsaydı üçe kadar bir T E üç daha ekleyecektik. Bu şekilde bulunabiliyor. Şimdi diğer seçeneğimize bakalım. Diyelim ki bize bir giriş çıkış vektörleri verildi. Yani şu denildi. İşte T dönüşümüne bir, iki girdiği zaman dörde bir diye çıkıyor. Şöyle dörde bir diye çıkıyor. Ve T'ye sıfıra bir girdiği zaman bu da bire eksi iki olarak çıkıyor. Peki o zaman biz bunları nasıl kullanacağız? Matris temsilimiz bizim bir tane A gibi bir matris temsilimiz olsun. Biz ne demiştik normalde? Y eşittir A X demiştik, değil mi? Şöyle yapalım. Y eşittir A X demiştik. Şunlar bizim çıkış değil mi? Şunlar bizim giriş vektörlerimiz. Şu da bizim dönüşümün matris temsili. Biz burada zaten aradığımız şey bu. Bizde girişler var. Şunlar. Çıkışlar da var. O zaman burada bir yöntem daha kullanacağız. O da şu. Şöyle yapalım. Eğer bu, bu giriş matrisimiz e, eğer bizim tekil değilse tersini alabiliyorsak biz ne yapabiliyoruz? Burada sağdan tersiyle çarparsam, burada da sağdan tersiyle çarparsam, fonksiyonlardaki bileşkeler gibi. Sağdansa bu tarafta sağdan çarpıyorsam bu tarafta da sağdan çarpacağım. Bileşkelerde de her seferinde değişim mümkün değil. Hani rast gelmesi ayrı. Ee, burada da aynı şekilde matrislerde, e, matriste çarpımlarda değişim özelliğimiz yok. O yüzden ikisini de sağdan çarpıyorum. O zaman bu burayı götürüyor, birim vektöre, birim matris kalıyor. O da etkisiz eleman oluyor. A kalıyor. Burada ne kalıyor? Y çarpı x de x'in tersi, yani giriş vektörlerinin tersi bana A'yı veriyor. Bu kalıyor. O zaman eğer biz bu x dediğim vektörler, giriş vektörlerimiz, bunu matrise çevirdiğim zaman tekil değilse bu giriş vektörleri, yani determinantı sıfıra eşit değilse, sıfırdan farklıysa tersi alınabiliyor demektir. Ona bakalım o zaman, biz bunun determinantına bakalım. X eşittir. Bunlar sütun vektörleridir. bire iki, sıfıra bir. Şimdi bunun determinantına baktığım zaman bir çarpı bir şöyle bir çarpı bir, bir çarpı bir eksi sıfır çarpı iki eşittir <clears throat> bir. O da eşit olmadığı için sıfıra x'in tersi mevcut diyebiliriz. X'in tersi mevcutsa o zaman ben bu a'yı bu şekilde bulabiliyorum. O zaman x'in tersini alalım. X'in tersini nasıl bulacağız?
bir bölü det x çarpı adjoint x'i bulacağız, değil mi? Onu yapalım o zaman. Determinantı neydi zaten? birdi. bir bölü bir çarpı adjoint x ne? Adjoint x dediğim şey e, önce asli köşegen dediğim bura şu iki tanesinin yerini değiştirip diğerlerini de eksiyle çarpıyoruz. O da ne olur? Şu hale gelir. Yerlerini değiştirsem de aynı olacağı için şunları da eksiyle çarpsam da bu değişmeyeceği için bu hale gelir. Bu da gene kendisine eşit çıkar. Eksi iki, bir. Yani bu x'in tersidir. O zaman y neydi? Y'ye bakalım. Y'nin sütun vektörlerini yazalım. Şöyle y eşittir. Bunlar sütun vektörleri. Bunları ters çeviriyoruz. Burası da bire eksi iki. Kural bize diyor ki y ile x'in tersini çarpınca a'ya ulaşırsın artık. Y'yi burada buldum. X'in tersini de burada buldum. Eksi ikiye bir. O da eşittir. Birinci satırla birinci sütunu çarpıyorum. dört çarpı bir. Şöyle. dört çarpı bir, dört. bir çarpı eksi iki, eksi iki. Şimdi birinci sütun, satırla ikinci sütunu çarpıyorum. dört çarpı sıfır, sıfır, bir çarpı bir, bir. Şimdi birinci satır, ikinci satıra geçtim. İkinci satırla birinci sütunu çarpıyorum. bir çarpı bir, şöyle. bir çarpı bir, bir. Eksi iki çarpı eksi iki artı dört. Bir, ikinci satırla ikinci sütunu çarpıyorum. bir çarpı sıfır, sıfır. Eksi iki çarpı bir, eksi iki. Burası bizim y çarpı x'in tersi matrisimiz. E, bu da bize a'ya eşittir dedim. A'yı o zaman ben buradan ne buldum? dörtten iki çıktı iki, sıfıra bir ekledim bir, bire dört ekledim beş, sıfırdan iki çıkarttım eksi iki. Ben A matrisime bu şekilde ulaştım. Denklem kurmadan yaptık. Direkt tersinden bir de denklem kurarak yapalım. Denklem kurarak nasıl yapılır? O da şöyle. Biz şimdi A matrisini temsili bir A matrisi alalım. A, B, C, D. Niye biz bu şekilde alıyoruz? Çünkü bizim giriş çıkış vektörlerimiz, bizim şeyimiz neydi? Y eşittir A X D. Değil mi? O zaman önce bir şuraları bir temize çekeyim. Şöyle. Şurası kalsın. Sistemimiz şuydu değil mi? E, bizim x'lerimiz ne? Y'lerimiz ne? Önce y matrisimiz ne? Bunlar sütun vektörleri dedik. dörde bir, bire eksi iki. X'imiz ne bizim? X'imiz de bire iki, sıfıra bir. Biz A'yı arıyoruz. A dediğim şey neydi? Y eşittir A X'ti. X nasıl bir matris? X iki çarpı ikilik bir matris. İkinci, iki satır iki sütun. Peki Y nasıl? Y de ikiye iki. Peki ben ikiye iki ile neyi çarpabilirim? Satır sayısıyla bu soldakinin sütun sayısı eşit olacak. Yani sütun sayısı iki olacak. Şu iç taraflar. E peki diğeri ne olacak? E, diğeri de sonuç matrisimiz. Bizim şurası Ve şurası birbiriyle aynı olduktan sonra diğer kalan şu dış taraftakiler yeni matrisimizin boyutları olacak. Yeni, yeni matrisimizin boyutu ikiye iki olduğu için ben buraya iki yazdım şimdi. Soldakinin satır sayısıyla sağdakinin sütun sayısı olarak çıkacağı için buraya iki yazdım. Şu iki de oradan geliyor. O zaman ben şu A matrisinin ikiye ikilik olacağını bildiğim için A matrisine şöyle temsili bir harf verdim. Şimdi Y matrisimi yazıyorum. dörde bir, bir, eksi iki. Y matrisim eşittir A, B, C, D, yani A matrisi çarpı X matrisim olacak. X matrisimi de şuradan biliyorum. bir, iki, sıfır, bir. Şimdi buralardan denklem kuracağız. Şöyle yapalım. Düzenli gidelim. Buradan tekrar denklem kuracağız. Denklem kurduğum zaman ne yapacağım? Birinci satırla birinci sütunu çarpacağım. Çarpalım. A artı iki B. Birinci satırla ikinci sütunu çarpıyorum. sıfır artı B. Daha sonra birinci satırla birinci sütunu çarpıyorum. C artı iki D. Gene bu satırla A satırla ikinci satırla ikinci sütunu çarpıyorum. sıfır artı D. Sonucu bu. Bu da neye eşit? Buradaki Y matrisine eşit. dörde bir, bire eksi iki. Buradan bir denklem sistemi çıkartacağız. Onu nasıl yapacağız? Bakın böyle bir eşitlik varsa bileşenler hep birbirine eşittir. Yani en bilinenden bakalım. Şuradaki sıfır artı D eksi ikiye eşit, eşit çıkması gerekiyormuş. O zaman ben buradan D'nin eksi iki olduğunu anlarım. D eksi iki ise C eksi iki çarpı ikiden eksi dört. Bu da neye eşit olacak? bire. O zaman C de eşittir beştir. O zaman buraya geldim. sıfır artı B eşittir bir ise B eşittir bir derim. A artı iki B de dört ise ben B'ye bir dediysem A artı iki eşittir dörtten A'yı da iki bulurum. A da eşittir iki. O zaman ben A matrisimi şöyle oluşturabiliyorum. A matrisim burada neydi? A'yı buldum. A ne buldum? A'yı iki buldum. B'yi ne buldum? bir buldum. C'yi ne buldum? beş buldum. D'yi ne buldum? Eksi iki. Gene aynı matrisimi burada da oluşturmuş oldum. Bu şekilde bir denklem sistemi kurarak da bunu kolaylıkla çözebiliyormuşuz. Sözel ifadelerde bileşenlerin katsayılarını kullanarak demişiz. O en basiti aslında ama çok soruda o şekilde de gelmez. Burada ne? T, X'e Y diyelim. Gene aynı şeyi söyleyelim. iki x artı Y, üç x eksi Y diyelim. Yukarıdaki örneğin aynısını verelim. Burada ne yapacağız? Burada sözel ifadelerde bileşenlerin katsayılarını kullanarak demişiz. Şu x'lerin katsayıları burada ne? Şöyle yapalım. A matrisimiz.
Şunu çözüyoruz artık. A matrisimizde x'lerin katsayılarını şuraya yazacağım. Y'lerinkini buraya yazacağım. Aslında bu bu kadar basit olacak. X'in katsayısı birinci bileşende iki, ikinci bileşende üç. ikiye üç. Burada ne? Birinci bileşende bir, ikinci bileşende eksi bir. Yani A matrisimiz eşittir ikiye üç, bire eksi bir diye de direkt bunları kullanarak da yazabiliyoruz.